Arkadaşlar merhaba. Ee, bu videoda sizlerle on birinci sınıfın ikinci dönem ikinci yazısında nelerle karşılaşabilirsiniz, nelere dikkat etmeliyiz şeklinde bir çalışma yapacağız yine. Arkadaşlar ikinci yazılı için şöyle başlayabiliriz. Birinci, ikinci dönem birinci yazılıda, ikinci dönem birinci yazılıda sağaçlara kadar çalışmıştık sizlerle. Şimdi bundan sonraki konuları şöyle hızlıca bir sayayım. Üzerinde detaylı bilgi vereceğim. Manyetizma, manyetizmaya başlıyoruz. Burada akımın manyetik etkisi, manyetik kuvvet, manyetik alanda yüklü parçacığa etki eden kuvvet, manyetik akı, indüksiyon, daha sonrasında Lenz kanunu, e, yüklü parçacıkların manyetik alan ve elektrik alandaki hareketi, alternatif akım ve transformatör. Biraz yüklü bir kısım var burada arkadaşlar. Ama şimdi tekrar bir baştan alalım. Burada birinci durum şu, genel başlığımız manyetizma. Ama ondan sonraki alt başlıklarımız düz telde manyetik alan, halka telde manyetik alan ve bobinde manyetik alan. Bunlarla ilgili işlem sorusu gelecektir diye düşünüyorum arkadaşlar. Dolayısıyla formüllerini bilmekte fayda var. Sonrasında buradan sonra arkadaşlar manyetik kuvvet var. Yani düz tel etki eden manyetik kuvvet. Hatta F eşittir bil demiştiniz siz. Hatta bil tan alfa kos alfa falan diye espri yapmış olabilirim konu anlatımlarında. Bunu bilmenizi tavsiye ederim. Sorabilir hocanız. Bununla ilgili işlem sorusu sorabilir. Ama yüklü parçacığa etki eden manyetik kuvvetle ilgili de yorum sorusu olabilir. Yani yüklü parçacıkları nereye doğru sapar şeklinde bir soruyla karşılaşma ihtimaliniz var. Yine manyetik akıyı bilmekte fayda var. Formülünü bilin. Çünkü manyetik akıyı nerede kullanacaksınız? İndüksiyonda kullanacaksınız arkadaşlar. Peki indüksiyonla ilgili ne vardı? Bavul dediğimiz bir formül var. O zaman bir diğer önemli başlığımız indüksiyon E M K'sı ve akımı ve bunun formülünü bilmeniz gerekiyor. O bavul dediğimiz formülü bilin arkadaşlar. Özellikle dönen çubuk kısmı ile ilgili de soru gelir diye düşünüyorum arkadaşlar. Ee, daha sonrasında arkadaşlar şu alternatif akım dediğimiz mevzuyu biraz açalım. Alternatif akımla ilgili işlem sorusu da gelebilir. Yorum sorusu da gelebilir. Artık bu hani dersteki hocanızın işleyişine bağlı olarak değişebilir. Ama şahsi fikrim alternatif akımla ilgili böyle basit bir işlem sorusuyla karşılaşabilirsiniz. Etkin değer bulma sorusu şeklinde olabilir. Ve transformatörle ilgili ideal bir transformatörde giriş gücü çıkış gücüne eşit şeklinde bir yorumla orada bir işlem sorusuyla karşılaşabilirsiniz. O zaman alternatif akım ve transformatöre de çok dikkat ediyoruz arkadaşlar. Şimdi bununla ilgili size zaten bir yazılı çalışması da hazırladık. Fakat yazılı çalışmasından sonra lütfen eksik kaldığınız yerler varsa on birinci sınıf defter kitaptan geriye dönük bir çalışma yapabilirsiniz arkadaşlar. Hepinize başarılar diliyorum.